Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Neslihan Atakül ve Kadir Doğru'dan en güzel ve en ünlü karılarını sizler için hazırladık. Neslihan Atakül ve Kadir Torba çifti Fatih Hargetisi'nde birbirlerini sevmiş ve evlenmişlerdir. Yakında onların yeni dizisi hazırladık. Bu videoların tamamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.